Efendim.
F5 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 F5.
F5 F5 F5.
Açtım öyle söyledim de. F5 F5 F5
Harbi mi diyorsun?
F5. Eray Ali Eray başlamadan bir gol hayırlı uğurlu olsun, onu söyleyeyim size. <laughs> Onu baştan bir söyleyeyim. Daha Ali'nin de başlamadan kariyeri bitmiş oldu. <laughs> Eray da ağlıyor şu an.
Ben büyük ihtimalle dans yayınlarına başlayacağım yakın zamanda.
Oğlum ben ne dedim? Buranın sahibi sen değil misin babacım?
<laughs> Bu arada Eray da ağladı arkadaşlar, biraz kızdım.
Tamam lan Eray, tamam oğlum.
Oğlum Eray tamam lan.
Oğlum şimdi buranın sahibi sen değil misin?
Tamam, bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok.
Yeter, konuyu kapatabilir miyiz lütfen?
Bir sıkıntı yok aynen. <clears throat> Ya herhangi bir şey olmaz, herhangi bir şey olmaz da yine de kapatalım biz bir, hani belli de olmaz. İstemediğimiz bir şey olduğu için hemen Aynen 27 bin 28 bin kişiye de yayın kapatmış olduk.
Burası internet kafe değil, kurban olayım.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Eray senin amına koyayım. <laughs> Senin Allah bin belanı vermesin, yemin ediyorum ben.
Arkadaşlar.
Sana ne diyeyim yani.
Ayıp lan, ayıp. Ayıp lan.
Jeff Bezos
Şu ağzının bir ayarı olsun artık ya. Şu ağzının bir küçük bir mini bir ayarı olsa yani.
Niye lan Jeff Bezos kalp, ne oldu ki?
Ne oldu ki lan?
Çok seviyoruz. Kanal seviyor.
Ha seviyoruz canım, benim de birebir burada çiçeği hala duruyor düşün. <laughs> Devam.
Hala duruyor mu lan?
Ne oldu? Yakın mı geldi?
Çok yakışıklar bir de çakal ya. Kıstırdı beni.
Yok egzotik kaotik, yok Dumbledore, yok Fortnite.
69, 72.
10K'ya mı düştük? 28'den de 10'a mı düştük? Büyük de zarardayım bugün. <laughs> Yani 27-28 bin kişi izlerken bir de 10K'ya düşmemiz büyük bir zarar oldu bu da benim için.
75.
Ay 65.
65.
65, 72, 79.
72'dir büyük ihtimal.
Şöyle bu istatistikler 2020 istatistikleri, pandemiden dolayı da bayağı bir tabii demografi değişmiş.
Evet. Tamam, kadınlar nüfuz etti.
Ama Yani bilmiyorum.
65, 72 arasında da 7 var.
Benim gözümün içine bak.
Yani
Bence 72, bak bir şey diyeceğim.
bana o sayıyı ifade eder misin?
Edeyim mi?
Etsene.
72 72.
72 72 ama tamamen sallama aga bu ya. Böyle bir veri yok yani ya.
Nasıl edeyim lan? <laughs> Hadi hadi cevap ver.
Baba,
Söyleyeyim mi?
Bunu da bilirsen artık ağzına sıçayım ya.
Bu soru yüzünden Ferit abim kötü bir şey içerse
Bilip gelmiş, çalışıp gelmiş gibi abi adam. Yemin ederim bu kadar iyi konuğumuz olmamış. Evet.
Yanlış bu büyük ihtimal.
Sıkıntı yok o zaman gör.
%72.
Kilitliyorum.
Doğru. 72 bence.
Yuh.
Bildin mi?
Yuh. Neyse ben de içeceğim için mutluyum.
72.
Ciddi misin? Fake atıyorsun.
Kokoreç severim çünkü.
<laughs> Sen Joker'ini kullanmak ister misin?
Evet yani kullanacağım eğer şeyse.
Ama bu kabul edilemez abi.
Let's go.
65'miş lan.
Joker'ini kullanırsan atacağız bunu.
Benim de lütfen söyleyin.
Bende niye %2?
Tamam kullanıyorum.
Kullanıyorum. Tamam.
Bu nasıl poker face bir sunucu ya?
Poker face mi?
Kemal, statlar gerçekmiş lan.
Gülüyorum be şen.
Al link.
Ne?
Statlar gerçekmiş al. Chat'e attım.
Ali ne güzel bir şey anlam.
Bir şey söyleyeceğim.
Zumba.
Şimdi ben
Ya oğlum.
CTRL'ye basılı tut.
He.
CTRL'ye basılı tut. Scroll ilerlet.
<laughs> Ne attın amına koyayım?
bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben kız hesabı açsam kız olarak mı oluyor bende o?
Baba kız hesabı yok ki, kız hesabı yok ki.
Öyle mi hesap? Hayır, cinsiyet seçiyorsun ya. Oradan mı hesaplanıyor?
Var mı cinsiyet seçimi?
Evet.
Vallahi yok, ben herhangi bir...
Sen seç.
Yo oğlum öyle bir şey seçmiyorum.
Ben seçmedim abi.
Ben de görmedim.
Ben seçmedim.
E tamam o zaman bir şey söyleyeceğim. Bizim telefonlar izleniyor baba.
<laughs> Ya bir siktir git ya.
Ne alaka amına koyayım ya, Allah Allah.
<laughs> Ya sen haber misin ya?
Kemal al abi. Kemal al abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Al bak, gizli sekmeden girdim Twitch'e. Al. Al abi. Var mı burada cinsiyet seçimi?
Yok.
Yok abi cinsiyet seçimi.
Yuko.
Bu yanlış bir şey yani şu an bu soru.
Baba o zaman bizim telefonlar izleniyor. Nereden biliyorlar o zaman?
Şöyle bir şey olabilir mi? Mail yazıyorsun ya, e-postanın cinsiyetinden dolayı öyle algılıyor olabilir mi?
E ben o zaman FG e-postayla kız yapsam kız olarak mı algılıyorlar beni?
Ya baba.
Evet.
O zaman baba bu hiçbir zaman şey çıkmaza çıkıyor. Doğru değil mi Kemal abi?
Yo, çıkmaza çıkmıyor. Zaten kadın hissediyorsan kadın olarak kabul edebiliriz seni.
Hayır baba, ondan bahsetmiyorum. Duyar yapma boş yere. 2-3 tane kız hesabı kurayım, mail açayım, o zaman bu oranlar değişsin. Ne oldu mal?
Değiştir. Ya geri zekalı, milyar tane kullanıcı var.
E,
Şimdi 3 tane açtığın hesapla mı %0,000000001 değiştirsen ne olacak?
tamam 100 tamam 100 tane açayım amına koyayım, seni mi kıracağım?
E ne, yine mi oran oynatacak?
Ya salak mısın Eray?
Yo.
Yine oynamıyor ki.
Kaç tane kullanıcı var yani?
Baba siz çok yanlış düşünüyorsunuz. Telefonlarda izleniyor, benden söylemesi, haberiniz olsun.
<laughs>
CIA mi diyorsun?
Şakrak.
Ama sürekli ters psikoloji yapıyorsun yani.
CIA bu hesaplara bakıyormuş.
Ne bu? Joker.
Joker'in. Ben ne renk giyiyorum?
Eray from kardeşim.
En yakını bu. <laughs> O yüzden sarı.
Dur dur, doğru bildin.
Gerçekten mi?
Demek isterdim. <laughs> 65 de abi cevap. Ne diyor? Okur musunuz?
En sevmediğin Twitch yayıncısı kim?
Doğruyu söylemezsen yayıncılar seni bilenler bileceği için sonradan gelir sana <laughs> kokoreç yediririz.
Aha. Aha.
Evini biliyorum Ferit. <laughs>
En sevmediğim Twitch yayıncısı.
Evet.
Abi Türkiye'de yayınını sevmediğim
Oley. Dur bir kokla da sana o isim ağzından fırlasın.
De Kemal de ya.
Bir dakika, o j neydi o j?
Anons.
Cidden.
Jirox.
Ama adam ben...
O j neydi amına koyayım o j?
Jirox Eray de Kemal de ya bizden bir
Jurox de abi, Jurox de ya, kurtul ya. Eray de ya. Ali de başlamadı, Ali de daha, Ali de.
Oğlum.
Jelerandis, Jelerandis.
Jeler abi.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ferit abi beni seviyor, o yüzden beni söyleyemez.
Neden?
<laughs>
Yani zaten geçmişte de birkaç sorun yaşamıştık onunla.
Malacırox biraz destekli salla.
Yani yaptığı yayın <laughs> yaptığı içeriği beğenmiyorum açıkçası. Yani sonuçta herkes bir içerik yapıyor yayında.
Kim dedi?
Ve onun yaptığı içeriği beğenmiyorum.
Politik, politik.
Olay bu.
Programda bir ilk yaşanıyor. Sadece iyi ürünle bitiren ilk program kişisi konuk.
Anlasın.
<laughs> Neyse. Oo.
Oh.
Kendime kadar da koyayım.
<laughs>
Tamam yeter, şeker komasına gireceğiz ya.
Yeter yeter.
<laughs> Allah kahretsin. Kaç kulaklık olduk?
15.
15 kulaklığı rahat rahat ikram edecek demek isterdim. Ama biz seni böyle ilkleri yaşayacaksan böyle ayırmayız.
Sina yordun ya.
Böyle ayırmayız.
Ne yapacaksın?
En sevdiğin tatlı ne?
Abi yapma, gözünü seveyim bak lütfen.
Baklava sever misin?
Evet yani severim de en sevdiğim değil yani.
Baklava ve kokoreç arasında bir soru soracağım sana. Bir soru daha yapacağız.
Oğlum baklava girer mi bunun içine?
Girer. Atarsan. Buradan öyle elini kolunu sallaya sallaya 5 soruyu bildim ben
Bitmişti ama.
Hiç yakışmadı.
rahat rahat içer giderim ne olmaz. Biz burada öyle kolay kolay bırakmayız.
İnanılmaz.
<laughs>
Madem bir ilksin, konsept dışına çıkan ilk kişi de ol.
Konsept dışı.
Hadi onu da bil. Sana genel kültür soracağım kendi kafamdan.
Tamam. Sor abi.
Gelsin mi?
Gelsin.
IMDb'de biliyorsun, IMDb.
Biliyorum evet.
En yüksek puan alan Türk filmi hangisidir? A. Müslüm. B. Dağ 2. C.
Ben biliyorum, Recep İvedik.
Babam ve Oğlum.
Müslüm değil.
Ha Müslüm, Müslüm.
Daha iki.
Siktir git ya.
Daha iki.
Ciddi misin?
Evet. Kitliyorum.
Biliyor muydun?
Evet. Hayır, senin şu fake'inden anladım zaten öyle bir şey yapacağını da. Ya Müslüm bariz olmadığı belliydi. Babam ve oğlum da biliyorum olmadığını. Ama daha ikiye böyle şu hareketi yaptın ya. Oradan anladım daha iki olduğunu. <laughs>
Adam mantık yürütüyor, beni izliyor falan. Ambale olduk, bittik ya, program bitti ya. Al işte, yedik gayet yedik.
Ama beraber içeceğiz. Oh.
Abi bir şey diyeceğim Ferit, helal olsun.
Oğlum bayağı güzel bir şey oldu bu arada ya.
Bu programın en iyi yarışan yarışmacısın.
Teşekkür ederim.
Sana pislik yaptık.
Sizin için Twitch chat.
Onda da benim jest ve mimiklerimden soruyu çözdün.
Evet.
Şeker koması yaptılar.
Helal olsun. Ne diyeyim? Çok mutsuzum. Mutluyum da bir yandan içeceğim diye ama
Helal.
Helal.
garip bir duygu.
Beraber içeceğiz.
Helal.
Cheers yapacağız.
Normalde daha büyük bardaklar olmuyor muydu?
Yok, o konsepti kaldırdık. <laughs> İçilmez bu.
Ya saçmalama. 10 numara karışım yaptım senin için.
İçilmez bu.
O kadar uğraştım, emek var.
Cheers. Çok ağır lan. Harbi çok ağır olmuş.
Sana bir şey diyeyim mi? 10 numara.
Güzel içecek.
Çok iyi olmuş. Vallahi çok iyi olmuş. Hmm.
Yeah.
Bunu yapan var mıydı programda daha önce?
Yok, vardı, bir kişi yaptı, o da deli zaten.
Bunu da içtim. Bir şat daha içerim lan.
<laughs> Abi programın en iyi yarışmacısı oldun. Tebrik ediyoruz. Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Sana <laughs> plaketini vereyim. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Herkes yazmış.
Hepinize hoşça kalın. Twitch'e de buradan selamlar olsun.
Twitch'e.
Baba şuradan dislike alalım. Beni böyle şeylere bulaştırmayın amına koyayım, bir durun şimdi ya. Durduk yere şimdi akşam akşam evimde yayınımı açıyorum, şey yapıyorum. Burayı bunlar dislike'layalım arkadaşlar, böyle bir şey görürsek. <laughs> Evet, kesinlikle öyle bir şey olmaz. Kesinlikle dislike. Kesinlikle hayır. Öyle bir şey kabul etmiyoruz yani.
Kemal,
Bunun hesabına yapılan soru yanlış olur mu öyle şey? Heh.
biz bugün ne oynayacağız?
Bugün ne oynayacağız bilmiyorum ki. Niye bu soru geldi?
Hani yayından önce bir şey oynarız diye kararlaştırdık, ondan sordum yani.
Buyurun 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 buyurun. Yo bir şey siz mi kararlaştırdınız?
Hayır, yok kararlaştırdık derken hani oyun oynayacağız dedik ya, o yüzden söyledim ben. Bir şey oynayacağız mı diye.
Ha, bilmiyorum oğlum. Ben öyle bir şey demedim ki, siz konuşmuşsunuz onu. Ben gittim DC'ye. Dedim ne yapıyorsunuz? Eray daha gelmedi dediler. Sonra dedim ne yapıyoruz?
He.
O zaman dedim ben yayını açıyorum, bakarız kafamıza göre. Tamam dediler yani. En son o benim bildiğim.
Ha, sen ayran yapmaya devam mı? He, anladım, tamam o zaman.
Yo oyun da geçebilirim. Raft diyorlar chatte.
Tamam baba. Rahat mı bakacak?
Raft mı ben kaçar? Oyun yapma oyunu olabilir.
Rahat mı bakacak?
Mesela.